Aa, hiç umurumda olmamış. Oluyor.
Pislik karı. Kalk ayağa. Kalk. Yine bayıldım. Kalk.
Beni de, beni. O ben yıkarken değişiyor. Rüzgar! Sizi arıyor her yerde fıngır fıngır. Neden arıyor acaba? Dur. Sizi arıyor. Fıngır fıngır ne? Tuğçe Hanım. Bora Bey sizi arıyor her yerde fingir fingir fıngır fıngır. Fingir fingir deme. Tuğçe Hanım, Bora Bey her yerde sizi arıyor. Fındır fındır. Çok. Ya. Şimdi. Güldü mü abi? Ne? Aa!
Eros'un oku. Ben bunu için Eros'un oku. Yani oku anlamında şey yap.
Nereden çıktı? <laughs> Ya bak.
Evet.
Burayı kapattırırım. Ey devlet isterim. Burayı. İş gezisi, iş yapacağım.
Ama dur. Evet.
Babam.
Sakin. Tamam, bitti.
Ay teyzem.
Ne alem veriyorsun? Ne oldu?
Açık oluyor. Nasıl baş...
Niye
Hadi kalkın dondurma alalım.
Niye
<laughs>
1, 2, 3.
Ha?
Ada, yürü diyorum sana, bana bakar mısın?
Bana bağırmayın.
<laughs>
İçeri gir hadi. Hadi. Hocam içeride sesleniyor hadi.
Allah aşkına dur. Dur. Kendin geliyor zaten.
Çekeyim mi? 9'a 1.
Ben bir şey yapmadım, vallahi yapmadım. Yalnız ben şaka yapmıyorum. Bakmayın. Buraya bakmayın onun içine. Ben neyim ki? Ben gideyim. Ben gideyim kilerde yapayım. Yok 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 yok. Hiçbir yere gitme. Ben zaten uzun kalmayacağım, halledeceğim.
Çak!
Zorbalık.
Kendimi. Bana özür diletiyor.
Fıngır fıngır.
Abrulu.
Hayır ya.
Hadi canım. Geri geldi.
Bebeğim. Al, al. Git mama. Al.
Gitti hocam.
Gitti gitti gitti. <laughs> Gelini mi al? Aa!
Nefret ederim.
Aa!
Var. Eros'un oku. Ben bunu ilk Eros'un oku, yani oku anlamında şey yaptım.
Ben sana oku bir saplayacağım şimdi. Oğlum yok öyle bir şey diyorum. Niye anlamıyorsun? <laughs> Pardon. Ben esasen senin babanım yavrum. Baban!
İş gezisi, iş yaptım.
Abrulu.
Burayı kapattırırım. Ey devlet büyüklerim. Burayı... <laughs> Duman, duman, duman.
Uyu istersen artık sen.
Yuhum gelir.
Uyu sen. <laughs> Uykum gelirdi.